Evet, merhabalar değerli takipçilerimiz, değerli izleyenler. Bugün bilinçaltı düzeyde bir çalışma yapacağız. Bilinçaltı çok önemli bir çalışma. Motivasyon, başarı her konuda size lazım olacak. Özellikle sınavlara hazırlananlar için çok işinize yarayacak bir çalışma olacak. Şimdi geçen sohbette 4 ölümcül hatadan bahsetmiştik. 3 önemli taktikten bahsetmiştik. Bu taktikler özellikle sınav heyecanını geçirmek için, sınav heyecanını motivasyona dönüştürmek için çok önemli. Bununla beraber ders çalışma isteğini artırmak, şu kalan süre içinde güzel güzel gerçekten çalışıp artırabildiğiniz kadar netleri artırmanıza yarayacak bir çalışma. Hipnotik bir yönü de var. Şimdi bilinçaltıyla ilgili bilinçaltı değişim, otomatik değişim, güçlü, kalıcı, etkili değişim, işe yarayan değişimlerin bu tekniklerin işe yaramasıyla ilgili Milton Erickson'a soruyorlar. Milton Erickson'un kitaplarını da okudum ben. Mesela çok kalın kaynaklar da okudum. İlginç bir insan, geçen sohbette bahsetmiştim. Diyorlar ki hafif transta mı değişim daha kolay olur? İstenen sonucu daha iyi alırız. Yoksa derin transta mı? Yani hipnozda mı? Hipnozda çünkü derin transa biz hipnoz diyoruz. Milton Erickson'un tespiti ki bunu ben de defalarca denedim. İşte Neuro-Linguistic Programming, Nlp eğitimlerinde bu tekniği uyguluyorlar. Fark etmiyor diyor Milton Erickson. Derin transta veya hafif transta. Fark etmiyor. Beyin için ikisi de aynı. Gözünü kapadığında derin derin nefesler alıp vermeye başladığında transa girmiş olursun. Transa beta frekansından alfa frekansına zihnini çekmiş olursun. Alfa frekansı bizim özellikle kalıcı etkili değişimler yapabileceğimiz bir titreşim alanı. Beynimizin yaydığı titreşimle alakalı. Öğrenme burada üst seviyeye çıkıyor. Dolayısıyla biz bugün hafif bir trans yapacağız.
Mutlaka uygulamayı yapmanızı öneriyorum. Yani bu dinlemekle çözülecek bir şey değil. Benimle beraber önerilerimi uygulayın. Özellikle sınava girecek arkadaşlar için söylüyorum. Hani veliler izleyebilir, sıkıntı yok. Mesele düşünmek. Buna ben transdoping adını veriyorum. Yani teknik trans, transa girmek ve çok etkisi oluyor. Gerçekten doping diyorum. Yasal doping, helal doping işe çok yarıyor. Siz de göreceksiniz şimdi, uygulayacaksınız. Diyelim ki tabii bir sürü insan izliyor. İzleyicilerden söylediklerimi %20 odaklanıp düşünüp hissedebilen %20 etkilenir. %50 düşünüp yaşayıp hisseden %50 etkilenir. %100 düşünüp yaşayan hisseden %100 etkilenir. Size bağlı yani. Mesela bir deniz kenarına git dediğimde, deniz kenarındasın, bir tatildesin dediğimde ortamdan kopabilip tatile gidebilen rahatlıkla daha başarılı olur, daha etkili olur, etkisini daha çok görür. Bir anda bile. Bazı izleyicilerimiz bazen yüz yüze seanslar yaptığımızda işte yarın sınavı var, bugün seansı yapıyoruz. 3-5 net birden oynuyor yani. Bilgi değişmiyor. Hani Marshmallow yasasından bahsetmiştim, Pareto kuralından bahsetmiştim. Bilgi değişmiyor ama o rahatlık, o trans, o motivasyon onu bilgisini daha iyi kullanmasını sağlıyor öğrencinin. Onun için bilinçaltı düzeyde etkili bir çalışma diyoruz. Bilince de yansıyor, yani sınava da yansıyor, sonuçlara da yansıyor. Şimdi bugünkü konumuz motivasyon. Zaten motivasyon artınca stres düşer, kaygı düşer, korku, sınav heyecanı düşer. Bunlar zıt çalışır. Onun için birini artırmak, diğerini azaltmak demek, yok etmek demek. Biz motivasyonu artırmaya yoğunlaşacağız. Amacımız bu. Motivasyon artınca otomatikman başarıya olan inancınız da artar, çalışma isteğiniz de artar. Efendim, kendinize olan güven artar. Yani bunların hepsi birbirine bağlı. Olumlu duygular arttı mı, olumlu düşünceler de yükselir.
Olumlu duygular arttı mı olumsuz duygular azalır, zıt çalışır bunlar. Yani mutluluk arttı mı mutsuzluk azalır. Cesaret, güven arttı mı korku, endişe azalır. Zaten bir özgüven arttığında veya mutluluk arttığında veya rahatlık arttığında diğerleri, olumlu duygular da onunla beraber paralel doğrultuda artar. Şimdi bu çalışmanın adına transdoping diyebilirsiniz. Başka düşünce gücüyle motivasyon diyebilirsiniz. Zihin gücünü daha verimli kullanmak diyebilirsiniz. Şimdi 3-5 günde bir nasip olursa ben yani gelen sorulara da cevaplar veriyorum. Bir çalışma yapacağım, paylaşacağım imkanlar el verdikçe. Gitgide daha da derinleştireceğim. Takip edebilirsiniz. Paylaşımımı da Instagram TV'ye, IGTV yazıyor ya, IGTV ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi bu çalışmadan önce normalde bir 10 dakikalık bir kültür fizik hareketi veya zihin açıcı masajlar dediğim bir çalışma var. Yalnız onu şu an yapmayacağım, dikkati dağıtmamak için. Onun videoları Kadir Demirbüken YouTube kanalımda var. Zihin açıcı hareketler diye. Siz evde kendinize yaparken, yani yarın da yapabilirsiniz. Kaydedeceğim için yapmanız da işinize çok yarar. Seansı biraz sonra başlatacağım. Her gün yapsanız daha iyi olur. Sabah yapsanız akşama kadar motivasyonunuzu artırır. Öncesinde de yaklaşık bir 10 dakika zihin açıcı hareketleri yapmanızı öneriyorum. Çok daha etkili olur transınız. Çünkü o hareketler belli yerlere vuruşlar var. Bu vuruşları yaptığınızda vücut endorfin, dopamin, serotonin salgılıyor. Otomatikman duygularınız daha da olumlu duyguları daha yoğun, daha güçlü hissedebilirsiniz. Onu size bırakıyorum. Şimdi bu yapacağımız çalışma düşünce gücü, hayal gücü çalışması da diyebilirsiniz. Zihinde canlandırma, bazı yerlerde de canlandırma diye geçiyor. Böyle YouTube'da falan her yerde bu tür şeyleri çok rahat bulamayabilirsiniz. Böyle öz, işe yarayacak şekliyle size paylaşıyorum. İnşallah istifadeniz bol olsun. Şimdi 4 bölümden oluşuyor çalışma. Birinci bölüm nefes alıp vererek 4 saniyede alacağız, 8 saniyede bırakacağız. Nefes alıp vererek öncelikle bir rahatlamaya başlayacağız. Nefes çok önemli. Geçen sohbette de bahsetmiştik. İkinci bölümde zihnimizi, bedenimizi iyice bir gevşeteceğiz nefese ek olarak. Üçüncü bölümde bir yolculuğa çıkacaksınız. Bir tatil, bir kendini keşfediş yolculuğu veya en iyi modunu yakalamak yolculuğu. Bir rahatlayacaksınız. Ben bu arada telkinler vereceğim. Ben telkinleri verirken siz de öyleymiş gibi düşüneceksiniz. Yani uykuda nasıl rüyada her yere gidiyoruz ve gerçekten yapmış gibi hissediyoruz. Uykuda veya rüyada olduğumuzu bilmiyoruz. Uyandığımızda anca anlıyoruz. Bu da ona benziyor bir bakıma bu transdoping. Beni duyuyorsunuz, beni anlıyorsunuz, uyumuyorsunuz yani gerçek bir uyku değil. Ama gözleriniz kapalı ve mümkün mertebe rüya görüyormuş gibi hayal kuracağız. Şimdi burada yine beyin uzmanları, nörobilim vesaire de okuyorum, çalışıyorum, takip ediyorum. Burada diyorlar ki beyin bir hayal kurduğunda, yani bunun şöyle bir cümleyle açıklayayım. Beyin gerçekle sanalı ayırt etmiyor. Gerçekten yaşamış olduğumuz şeye de verdiğimiz tepki, fiziksel iyi bir şey yaşamışsak ona göre hormon, enzim salgılıyor vücut. Biz bunu rüyada görmüşsek yine hormon, enzim ona göre iyi bir şey görmüşsek güzel rahatlatıcı hormonlar salgılıyor. Okurken bazen öyle betimlemeler, öyle kitaplarda güzel anlatılar oluyor ki yani sizi alıp götürüyor oraya ve o paragrafı, o sayfaları okuduğunuzda gerçekten yaşamış gibi hissediyorsunuz vücudunuzda. Tersi de doğru. Ya bir gerilim romanı okuduğunuzda da geriliyorsunuz veya aynı şekilde bir film izlediğimizde motive edici bir kahramanlık filmi ise sanki o oyunu biz oynamışız, o filmdeki kahraman bizmişiz gibi duygularımız coşuyor. Efendime söyleyeyim, veya bir korku filmi izliyorsak gerçekten geriliyoruz. O an kanımızı alsalar, ölseler adrenalin, aşırı derecede adrenalin salgılandığını Kanda adrenalin miktarının yükseldiğini resmen ölçebiliyorlar kan tahlili yapanlar. İyi bir şey de yaptığımızda, iyi bir şey düşündüğümüzde dopamin, endorfin, serotonin salgılandığı için kendimizi gerçekten iyi hissediyoruz. Dolayısıyla en iyi modunu hayalinde yakalayacaksın. Ondan sonra 4. bölümde de sınavlar için LGS'ye hazırlananlar LGS için düşünecek, kendi sınavları için. YKS'ye hazırlananlar kendi sınavları için düşünecek. Sınavlara hazırlanıyorsun, tekrar yapıyorsun, çalışıyorsun, efendime söyleyeyim. Ve gerçekten sınavlara girip güzel, başarılı olduğunu, mutlu olduğunu, iyi bir sonuçla sonuçlandığını düşünüyorsun. Bu seansın 4 bölümü. Belki 5. bölüm diyebilirsiniz veya seanstan saymayabilirsiniz. Bir de uyandırma faslı olacak. Bunu da katarsanız 5 bölümden oluşur. Aşağı yukarı 20 dakika falan sürecek. Evet, hazırsanız başlayalım.